Gerçeğin sesi. Hakikat Haber.
Malum olduğu üzere memleketimiz zor ve inşallah bizim için hayırlı olan bir dönemeçten geçiyor. Eğer biz bunu hayrımıza çevirirsek bizim için hayırlı olur. Allahu Teala her zaman için müminleri bir takım musibetlerle uyandırıyor. Tabir vardır ya, Allah'ın tokatı yoktur diye. Rabbimiz bizleri birlik beraberlik olmamızı istiyor. Bizim birlik beraberlik olmamız için bir takım sıkıntılar, musibetlerle bizleri karşı karşıya getiriyor. Bunların sebebi tamamıyla ve tamamıyla Müslümanların ve müminlerin uyanması içindir. Çünkü şu bir gerçektir. Her zaman için diyoruz, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzde doksan dokuzu Müslüman bir insan topluluğundan oluşuyor. Bizler de Müslümanlar olarak baktığımız zaman tek fikir, tek yaşam, tek bir vücut olmak zorundayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde insanın tek bir vücut olduğunu, imanın, Müslümanların tek bir vücut olduğundan bahsediyor. Olsun ki Rabbimize içimizdeki yıllarca olan fitneler, fesatlar bizlere zarar veremedi. Çünkü neden? Hazreti Adem cennette bir yanlış yaptı, dünyaya gönderildi. Ama Allah onu bıraktı mı? Bırakmadı. Neden? Çünkü Allah'a imanı vardı. Ateşe attılar. Allahu Teala Hazreti İbrahim'i ateşte yakmadı. Neden? Çünkü ateş Allah'ın emrinde. Aynı şekilde Hazreti Musa ne yaptı? Allah'a teslim oldu. Allah'ın emrine itaat etti. Allahu Teala denizleri onun için yardı. Ayırdı. on iki fırkaya ayırdı. Ve denizde o boğulmadı. Ama Allah'a inanmayan ve Allah'lık, ilahlık iddiasında bulunan Firavun ne yaptı? Suda boğuldu. Boğulurken ne dedi? Harun ve Musa'nın Rabbine iman ediyorum dedi. Ama son çırpınışında olduğu için Allahu Teala o imanı kabul etmedi. Bizler de müminler elhamdülillah imanımız var. Her zaman da var olmaya devam edecek ama son çırpınışlarımız olmasın bunlar. Her zaman için birlik beraberliğimiz olsun. Her zaman için tek bir vücudumuz olsun. İmanımız bir elhamdülillah. Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, dinimiz bir. Vat- Allah-u Teala bizlere ya musibet verir ya bela verir.
Hamdolsun ki sıkıntısız bir şekilde atlatılıyor. Belki psikolojik olarak, devlet olarak, ekonomik olarak bir sıkıntı yaşıyoruz ama gördük, Türk milleti her zaman için birlik beraberlik olabiliyor. Bunu kendimiz gördüğümüz gibi bütün dünyaya da gösterdik. Şu anda bütün dünya diyor ki Türkleri biz asla yenemeyiz. Neden? Çünkü onlar vatanları için, dinleri için, Rableri için, peygamberleri için bir araya gelebiliyorlar.
Tamam gençler.
Ne kadar düşünceleri farklı, farklı olursa olsun, ne kadar yaşantıları farklı olursa olsun, ne kadar çeşitli insanlar olursa olsun Türkiye'de din için, vatan için hepsi bir araya gelebiliyor.
Dinlerseniz öğrenirsiniz.
İnşallah kısa bir dua yaptıktan sonra burada tekbirlerle beraber Merkez Camii'ye doğru mahallede bir tur attıktan sonra Merkez o yüzden biz de ezana muhalif hareketlerde davranmayalım ve bilhassa erkekliğimizi meydanlarda gösterdik. Namaz vakitlerimizde şeytana karşı da erkekliğimizi gösterip meydanlardaki camileri dolduralım. Makine tuvalete gerekirse meydanları nasıl taşınıyorsak meydan camilerinde öyle taşınalım. Yürü, yürüyüşe geçiyoruz. Merkez Camii'ne kadar devam edeceğiz. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bugüne kadar yalnız bırakmadın ve yalnız bırakmayacaksın ya Rabbi. Bir takım zamanlarda ya Rabbim sen bu müminlere uyarı maksadıyla ufak tefek sıkıntılar gösterdin ya Rabbim. Biz bu sıkıntılarda sana yönelmesini bildik ya Rabbim. Sana yönelmeye de devam edeceğiz ya Rabbim. Sen bizi ya Rabbim içimizdeki fitnecilere, fesatçılara karşı yenilgiye uğratmaktan muhafaza eyle ya Rabbim. Senin gizli orduların var ya Rabbim. Hazreti Musa'ya yardım etti. Hazreti İbrahim'e yardım etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sahabe-i kirama yardım etti. Osmanlı zamanında Osmanlı ordularına yardım etti. Ve aynı şekilde bu orduların kıyamete kadar da müminlere, Müslümanlara yardım etmeye devam edecek ya Rabbim. İki gün önce akşam ya Rabbim bu orduları bizatihi görmesek de maneviyatını hissettik ya Rabbim. Türk milleti tek bir vücut oldu ve bu ordularla beraber orduyu bertaraf ettiler. Kimsenin burnu kanamadan, kimsenin canı yanmadan. Belki görüyoruz birkaç insan feda oldu, birkaç kişi şehit oldu, birkaç kişinin canı yanmış gibi oldu ama vatan müdafasında bu kadarcık da olsa biraz zayiat verilecek. Ve bu zayiatı zayiat olarak Görmemek lazım. Bunu bir şeref olarak görmek lazım. Neden? Çünkü biz İslam toplumuyuz. Çünkü biz Müslüman toplumuyuz ve imanımız için, dinimiz için ölmeye gidiyoruz her zaman için. Bu niyetlerle olursak, bu niyetlere devam edersek yaptığımız her amel, attığımız her adım bize hayır olarak gelecek. Biz meydanlara neden dökülüyoruz ya Rabbim? Senin rızanı kazanabilmek için. Senin bu İslam devletin daha devam etsin. Evlatlarımız İslamiyet'i güzel yaşasın. Ezanlar susmasın. İslamiyet devam etsin. Namazlar devam etsin. İnsanlar, Müslümanlar bu şekilde olması lazım desinler diye biz tek bir vücut oluyoruz ya Rabbim. Bu tekliğimizi bozma ya Rabbim. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbim. Ve son nefeste de ya Rabbim kelime-i şehadeti getirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbim. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Vatanımızın muhafazası için buyurun tekrar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ve ya Rabbim Kabe olayında da ya Rabbim Ebrehe ordularını gönderdi. Sen Kabe'yi muhafaza ettin ya Rabbim. Ebabil kuşlarıyla aynı şekilde Ebrehe'nin, Firavun'un soyu devam ediyor. Kıyamete kadar da devam edecek ya Rabbim. Biz de peygamberin ümmetiyiz. Sahabe-i kiramın torunlarıyız. Ve o şekilde peygambere ümmet olmaya devam edeceğiz. Biz de nasıl sahabe-i kiram Ebu Cehil'in karşısında durduysa, Ebabil kuşları Ebrehe'nin ordusunu nasıl yok ettiyse, biz de aynı şekilde onların torunları karşısında durup onları yok etmeye devam edeceğiz ya Rabbim kıyamete kadar. Allah-u Teala aynı şekilde birlik beraberliğimizi muhafaza eylesin. Amin. Kıyamete kadar birlik beraberlik olmayı İslam toplumuna nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaş, silah patlatmıyoruz. Silah yok. Evet arkadaşlar.
Neden çıkarttı? Kamyonlar önüne patladı.
Nereye atıyor o şeye? Görüntüleri nereye atıyoruz?
Hakikat Haber'e.
Ha? Televizyonda görünsün ama. Hangi sen hangi yapıyordun daha önce? Konuşalım mı biraz? Abi her yer sabaha kadar bak benim en büyük sıkıntım ne biliyor musun? Ben sana aslında hep söylüyorum. Benim en büyük sıkıntım
Hangi T V dayı bu? Evet. Hakan T V. Dayı yakışıklı çek ya sen. Çek çek.
Abi göster bakayım. Haberi yokmuş gibi çeksene dayı.
Ekleyin beni ha. Bacım.
Allah reisimizden razı olsun ya. Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin. Allah var ya benim ömrümde alsın, Tayyip reisin ömrünü versin diyorum, biliyor musun abi? Yemin ediyorum sana. O kadar açık olarak.
Gerçeğin sesi. Hakikat Haber.